Dancing Dingledorfs. Good gravy.
Alın bakalım çocuklar. İşte en sevdiğiniz şey makarnanız geldi. Sen iyi misin anne? Çok nefis. Ve tabii sosunu da unutmamak lazım. Çok lezzetli görünüyor anneciğim. Peki neden olmasın? Vay canına. Hey, bayağı iyiymiş. Beğendiğinize memnun oldum. Sonrasında yıkanacak tabak da olmayacak. Sen çok sevimli bir şeysin. Selam. Hadi kendini nasıl hissettiğine bir bakalım. A de. Olmaz. Hadi ama ağzını güzelce bir aç şimdi. Yaklaşma bana. Bunu yapmak istemiyorum. Peki bir sihirbazlık numarası görmek ister misin? Vay! Ha, kandırdım. Bu her seferinde işe yarıyor. Beni oyuna getirdin. Evet öyle yaptım. <laughs> Tamam, şimdi göğsünü bir dinlemem lazım. Bunu sevmiyorum. Şunu keser misin? Ama bu eğlenceli. Bay Sevimli iyiymiş. Yakalayamadın. Daha hızlı olman gerekiyor. Güzel. Hareket etme. Bu çok iyi. Ne? Sesi güzel geliyor değil mi? Ver bakayım şunu bana. 10 yıl tıp oku, sonra bununla uğraş. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. O kelebeği stetoskopuma yapıştıracağım. Şimdi ürkütücü görünmüyor işte. Hey, şu kelebeğe bak. Vay canına, çok güzel. Sanırım senin üstüne konacak. Ses iyi geliyor. Hareket etmemeliyim. İşte yakaladım. Aha, kulaklarım. Pardon. Belki bunun yararı olur. Hayır hayır, sorun yok. Uf, gidip kendime bir doktor bulsam iyi olur. Pekala ufaklık, okul zamanı. Al bakalım çantanı. Sağ ol babacığım. Ayakkabı giymem lazım babacığım. Of, unutmuşum onu. Sorun yok, ayakkabılarını alayım. Hadi bakalım. Çok gıdıklanıyorum. Tamam, şimdi hareket etmemeye çalış. Sen çok komiksin babacığım. Şunu yapmama izin verir misin artık? Pardon. İşte oldu. Şimdi doğruca okula, tamam mı?
Tamam, görüşürüz babacığım. Görüşürüz kızım. Of. Bu bayağı zordu. Biraz gözlerimi kapasam iyi olacak. Uyan hadi babacığım. Karnım acıktı. Peki, burada bekle. Al bakalım tatlım. Hepsi bu değil mi? Şimdi biraz dinlenebilirim. Şimdi ne var? Bu hiç hoş değil babacığım. Ne oldu ki? Yağmur yağıyor, ıslanacağım. Sorun yok. Bu şemsiyeyi al o zaman. Sağ ol, bye. Lütfen artık bitsin. Vay canına, bayağı bir fırtına çıkmış. Bir daha asla dışarı çıkmam. Eyvah, olamaz. Şemsiyem kırıldı. Hayır hayır, sorun yok canım. Ama... <laughs> Çok az kalmıştı. Biraz kendi başıma vakit geçirmem lazım. Golf oynayacaktım. Bir saniye. Bu duş perdesi. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Perdeyi katlayıp üçgen haline getiriyoruz. Üçgenin üst kısmını kesiyoruz. İki parçayı birbirinin üstüne getiriyoruz. Perdeyi birbirine yapıştırmak için ısıya dayanıklı kağıtla saç düzleştiriciyi kullanıyoruz. Boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Vay canına, bu panço harika olmuş baba. Harika görünüyor. Artık dışarı çıkabilirim. Evet, ben bir dahiyim. <laughs> Bu inanılmaz. Hala kupkuruyum. Oh, güneş çıktı. Ama ben pançomu giymek istiyorum. Hu hu, la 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 la. Bu da ne? Bak, ben yetenekli bir ressamım. Çok iyi değil mi? Hayır değil. Kalemlerini böyle kullanman gerekiyor. Gerçekten mi? Evet, bir denemek ister misin? Peki, bu kolay görünüyor. Hadi o zaman. Bu çok eğlenceli. Böyle mi yapıyorum? Hayır, tekrar deneyelim. Kalemi böyle parmaklarının arasında tut. Aa, anladım. Güzel, şimdi sıra sende. Bu zor ama. İyi ki onu çok seviyorum. Bu nasıl? Neredeyse oldu ama bir daha deneyelim. Elini böyle yap. Şimdi bu parmakları büküyoruz. İşte bu. Tuhaf geliyor böyle. Baba, ben bundan korktum. Hadi devam et.
Pes ediyorum. İşte yaptım babacığım. Bir dakika. Bana şu saç bandı lazım. İhtiyacımız olan şey işte bu. Bandı parmaklarımıza takıyoruz. Sonra bir düğümün içinden kalemi geçiriyoruz. Çok iyi oldu. Hadi şimdi yine dene. Ne çizeyim? Buldum. Sen bakma ama babacığım. İşte bitti. Artık bakabilirsin. Bak bu biziz. Çok güzel olmuş. İşte benim tatlı kızım. Koyu bir kahveye ihtiyacım var. Sen de nereden çıktın? Günaydın babacığım. Günaydın kızım. Ben kahvaltı yapmak istiyorum. Tamam, hemen hazırlarım. Süt. Oo, bu eğlenceliymiş. İleri geri hareket ediyor. Al bakalım. Sanırım bunu yapmasan iyi olur. Biraz kahvaltılık gevrek ye şimdi ve onu yapmayı kes. Sandalyeni sallayıp durma, canını yakabilirsin. Hadi şimdi kahvaltı et. Üstüne sütünü de koyalım. Nefis. Hadi ye hepsini bakalım. Sağ ol babacığım. Çok tatlı. Kahvaltılık gevreğe bayılıyorum. Ve sandalyemi sallamayı da çok seviyorum. Sen ne dedin? Hiçbir şey babacığım. Sandalyeyi sallamak yok. Bunu kesmen gerekiyor. Dur, çok abarttın. Şu yaptığına bakar mısın? Pardon, artık saçmalık istemiyorum. Sürekli bir yerleri temizliyorum. Nereye gitti şimdi bu? Hemen şuradaydı. Merhaba. Bir saniye. <laughs> Merhaba babacığım. Bunu engellemem lazım artık. Bir dakika. Bu askı aklıma bir fikir getirdi. Bunu daha önce düşünmeliydim. İskemlenin ayaklarının altına yapışkan bant yapıştıracağım. Sonra bandın üstüne vakumları yapıştıracağım. Şimdi sandalyeyi çeviriyoruz. Hadi ye kahvaltılık gevreğini. Ha? İskemle niye hareket etmiyor? Artık hiçbir yere gitmiyor. Peki, ben de kahvaltılık gevreğimi yerim o zaman. <laughs> Kahveden nefret ediyorum. Sonunda temizlendi. Selam anne. Oo, gazoz. Tadı güzelmiş. Yüzündeki bu izler nedir? Ne izi? Aa, bir şey değil. Orada dur. Yara bandı yapıştıracağım.
Bu acıtmaz. Anne, dursana. Anne, ciddiyim. Oo, aklıma bir fikir geldi. Bandı düz bir yüzeye yapıştırıyoruz. Bandın üstüne resim çiziyoruz. Mümkün olduğunca komik olsun. Şimdi biraz renklendiriyoruz. Bu baykuşlar çok şirin. Neredeyse bitti. Artık yara bantları sıkıcı değil. Vay canına, çok iyi olmuş. Tamam, bunları yapıştırırım ben. <laughs> Bayıldım bunlara. Nasıl görünüyorum? Vay, çok harika gerçekten. Sağ ol anne. Sen harikasın. Umarız bu tüyolar işleri daha kolaylaştırır. Senin anne baban ne gibi komiklikler yapıyor? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.